Merhabalar, selamlar. Bu videoda tasarım ayarları sekmesi altındaki menü yönetimi bölümüne bakacağız. İsterseniz birlikte bakalım. Ayarlar, tasarım ayarları, menü yönetimi. Menü yönetimi ne iş yapar? Önce bundan bahsedelim. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Menü yönetimi klasik kategori ağacınıza girip yanına şunu da eklesem ne güzel olur dediğiniz her şey için kullanabileceğiniz bir alan. Mesela normal kategorilerinizi eklediniz. Giyim, aksesuar, ayakkabı. Bunun yanına bir hakkımızda bölümü olsaydı ya da bir iletişim bölümü koyabilseydim ya da kampanyalar bölümü koyabilseydim dediğinizde bunu klasik kategori ağacınızdan değil menü yönetiminden yapmanızı önerebiliriz. Ki zaten klasik kategori dışında kategoriler bölümünden hiçbir şey eklememeye çalışın. Menü yönetimi size bunu sağlayacaktır. Mantığını incelemeye çalışalım. Menü ekle dediğinizde her temada farklı iki bölüme burada yazdığınız başlıkları getirebilir ve linkleyebilirsiniz ki menü tipi olarak iki seçenek daha var. Bunları da göstereceğim. Örnek olarak buraya iletişim yazalım. Ve sayfamızın en altında yer alan iletişimi sayfamızın en üstüne de taşıyalım. Bir de başka bir örnek daha vereceğim size, onu da göstereyim. İletişim, internet sitemin kategori ağacının yakınında yanında görünecek olan başlık. Yani müşterilerimizin göreceği başlık. Burada da menü tipinin ne olduğunu soruyor bize. Bu iletişim başlığı bir linki mi var bu başlığın? Bu başlık bir sayfa mı yoksa bu başlık bir kategori mi? Bu başlığın bir linki var diyorum ve buraya linkini giriyorum. İletişim sayfasının linki ideasoft yazılımının kendisinden gelir. Sonradan oluşturulmuş bir link değildir. Slash iletişim olarak girilebilir. Örnek. Geliyorum alt tarafa, satır sıra no diye bir şey var. Burası 1 kaldığında nerede görünüyor ve 2 olduğunda nerede görünecek, buna da bakalım. Ana sayfama geldim, sayfamı yeniliyorum. Bakın şurada bir iletişim bölümü geldi. Bu tamamen bu temanın yapısıyla alakalı bir şey. Menü yönetimi bu temada kategori ağacının sağında gösteriyor 1 olduğunda. 2'yi de deneyelim. Sizde farklı yerde görünecektir bu arada. 2 yaptım, sayfamı yeniledim. Yine aynı yerde gösterdi. Demek ki bu temada menü yönetimin tek bir alanı var. Bu da kategori ağacının sağ paraleli. Sizin temanızda bu yerler değişebilir.
Gelelim başka bir alana. Hem de burada belki herkesin bilmediği bir şey de anlatmış olayım. Burada örnek olarak bütün ürünlerinize verdiğiniz indirimlerin, yani indirimli ürünlerinizin tek bir alanda göründüğü bir şey göstermek istiyorsunuz. Bunu kategori olarak da girmeniz tabii ki mümkün ama herhangi bir indirim verdiğiniz ürünün ya da ürünlerin tek bir alanda toplandığı bir link var. İsterseniz bunu göstereyim. İndirimli ürünlerimiz. Bağlantı olarak link bölümüne /indirimli -ürünler yazdığınız zaman indirimli %1 de olsa herhangi bir indirimi olan ürününüz bu sekme altında, yani bu çatı altında toplanacaktır ve bütün ürünleriniz indirimli şekilde burada görüntülenecektir gibi. Bu da belki bir ekstra bilgi olabilir. Bunun haricinde bu bölümde başka neler kullanılabilir? Mesela hakkımızda bölümü ya da bir sayfa, bir blog, her şey kullanılabilir. İnternet sitenizde her şeyin bir linki vardır. Buradan başlığını yazıp buraya linkini yazarak ana sayfanızda, kategori ağacınızda gösterebilirsiniz. Bir de sayfa gösterelim. Örnek olarak bir panel daha açayım sizin için. Hakkımızda bölümü oluşturalım ve buraya eklemeye çalışalım. Örnek olarak. İçerikler sayfalar bölümüne giriyorum. Buradan sayfa ekliyorum. Örnek olarak sayfamın ismi hakkımızda olsun. Tamamen uyduruyorum. Bu sıkça sorulan sorular, işte mağazalarımız, bayilerimiz gibi her şey olabilir. İçeriğini tamamen sizin belirleyeceğiniz herhangi bir sayfa başlığı oluşturabilirsiniz. Hakkımızda içeriği buraya gelecek diyelim ve kaydedelim. Burada bir sayfa oluşturdum ve bu sayfanın menü yönetimine eklenmesi için ya linkini kullanabilirim bağlantı olarak. Buraya hakkımızda yazacağım. Şöyle sayfamı bir yenileyeyim öncelikle. İstersen buraya hakkımızda'nın linkini girerim. Şuradan com'dan sonrasını almam yeterli. İstersem de menü tipi olarak sayfayı seçerim. Burayı sayfa seçtiğimde içerikler sayfalar bölümünde oluşturduğum ya da daha önceden var olan her şey burada karşıma gelir. Bakın hakkımızda geldi. Tıkladım. Dedim ki benim başlığım hakkımızda ve müşterilerim bu başlığa tıkladıklarında hakkımızda sayfası açılsın. Kaydediyorum. Bir ya da ikiyi kendiniz ayarlayacaksınız. Sayfaya geldim, yeniledim ve hakkımızdayı gördüm. Tıkladım. Biraz önce yazdığımız içerik burada geldi. Siz de bu şekilde sayfa üzerinden bunu kullanabilirsiniz. Son olarak kategori.
Normalde diyelim ki herhangi bir kategoriniz alt kategori olarak geldi ama siz bunu ana sayfada da göstermek istiyorsunuz başka bir bölümde. O zaman şöyle yapabilirsiniz. Menü yönetiminden menü tipini kategori olarak belirleyeceksiniz. Bu bölümde ana kategoriler zaten görünüyor. Üçüncü kıvrıma bir örnek verebilirim. Mesela oversize yazdım. Benim oluşturduğum kategorilerde giyimin altına tişört, tişörtün altına oversize diye bir kategori yapmıştım. Tıkladım. Buraya da oversize tişörtler dedim. Ve kaydediyorum. Bunu yaptığım zaman normalde 3. seviye olarak görünen bir kategorim ana sayfaya gelir ve tıklandığında direkt olarak 3. seviye kategorime müşterilerimi göndermiş olur. Gerekirse bu şekilde de kullanabilirsiniz menü yönetimini ve kategori ağacınızın yanına yakınına her temaya göre farklı iki bölüme dilediğiniz başlığı, dilediğiniz link üzerinden, sayfa üzerinden ya da kategori olarak ekleyebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.